Öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi var.
Ne oluyor?
Ömer, adanın üstüne çıktık. Aa, Megalodon'a bak, Megalodon'a bak.
Yok, Megalodon. Lan ne yapıyorsun manyak?
Ne yapıyorsun? Aa, aa!
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne yapıyorsun?
Lan ne yaşıyoruz?
Defol git. Bir şey söyleyeyim mi? Az önce bug'dayken böyle tabancayı...
Bakarsınız.
İki gönül ne olur diyelim.
İki gönül ne olur efendim? İki gönül bir şey olmaz.
Yok, Derler ya, iki gönül bir, şey
Bir olur belki. Bir olunca samanlık seyran olur derler. Belki Los Santos bana seyran olur efendim.
İçidin sevdan göz bebeğim.
Hazana uydun beni niye vurdun aşkım, aşk çiçeğim.
Var mı bir krakenimiz? Var mı? Krakenimiz var mı?
Megalodon da mı geldi?
Götür bizi orospu çocuğu. Hadi. Götürüyorsun bizi buradan. Götür bizi buradan.
Aa, gemiden düştüm. Gemiden düştüm.
Sal bizi.
Evet, Kraken de geldi abi.
Derhal müdahale ediyorum. Beyefendi. Ay.
Kamil Bey.
Kaju düştü.
Kaju düşmedi.
Kaju düştü.
Okey.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Beyefendi.
And his name is John C.
Bak bir tane daha geliyor. Ah çarpmasın arkasına.
Çarpma bana. Hadi orada. Ay köpek. Yavaş.
Köpeğe satıyorum.
Kız yol ortasında ne yapıyorsun?
Oy abla dediydi. Annem olmuş. Ben de gideceğim ölmeye.